Rüyada kabak görmek. Rüyada kabak görmek hayırlı olacak şeylere işaret eder. Rüyayı gören için şan, şöhret, saygınlık, zenginlik, bolluk, rütbe, zafer, başarı ve şifa anlamına gelir. Rüyada kızartmalık kabak gören kişi zamanında kaybettiği bir şeye yeniden kavuşacak demektir. Rüyada kabak yemek dertlerinizden kurtulacağınıza işarettir. Rüyada çiğ kabak yediğini görmek ise çekişmeye ve şerre maruz kalınacağına işarettir. Rüyada yenilen pişmiş kabak bir kap içerisinde değilse rızka, bazen de kaybedilen şeyi bulmaya işaret eder. Kabak yediğinizi görmek bu yılınızın çok renkli ve faydalı geçeceğine delalet eder. Kabak yemeği yediğinizi görmek zekanızın artacağına, hastaysanız iyileşeceğinize ve sağlıklı bir hayat süreceğinize işaret eder. Rüyada kabak tatlısı görmek veya bal kabağı görmek, deniz yolu, deniz yolculuğu veya su, deniz, göl bulunan bir yere seyahat edeceğinize alamettir. Rüyada kabak çekirdeği görmek, kendisinden faydalanılan mala işaret eder. Bir başka alime göre rüyada görülen kabak çekirdeği şişman bir evlatla veya arkadaşa tabir olunur. Çekirdek beyazsa iyidir, sarı ise hastalığa, siyah ise sıkıntıya işarettir. Kabak çekirdeği kendisinden faydalanılan malla yorumlanır. Rüyada kabak çekirdeği görmek faydalı malla tabir edilir. Rüyada kabak toplamak veya tarlasından kabak topladığınızı görmek hiçbir şekilde geçim sıkıntısına uğramayacağınıza delalettir. Rüya tabircilerine göre kabak toplamak, gördüğünüz rüyadan uyandığınızda artık sizin için yeni bir dönem noktasının başlamış olacağına, o günden sonra sıkıntı, üzüntü, dertler gibi şeylerle uğraşmak zorunda kalmayacağınıza ve hayatınızın tümden değişecek mutlu bir insan olacağınıza işaret eder.
Rüyada yeşil kabak görmek veya kabak tarlasında bulunduğunuzu ve kabağı yeşil yaprakları arasında görmek, arkadaşlarınız ve dostlarınız arasındaki sevgi bağlarınızın kuvvetleneceğine işarettir. Rüyada kabak almak veya kabak sattığını görmek, beklemediği yerden büyük bir mirasa kavuşur rüya sahibi. Kabak aldığınızı görmek, uzak ve beklemediğiniz bir kimseden çok hoşunuza gidecek bir hediye alacağınıza delalet eder. Rüyada kabak çiçeği görmek veya kabak çiçeği gören kimse işinden fayda ve menfaat elde eder. Ayçiçeği topladığını gören de aynı şekilde işinden mal kazanır. Bir diğer alime göre rüyada görülen kabak çiçeği iyi ve çok şanslı bir kimse olduğunuza, kurumuş kabak çiçekleri görmek geçici bir sıkıntı veya üzüntü demektir. Rüyada beyaz kabak görmek genellikle mutluluğa işarettir. Rüyasında beyaz bir kabak evleneceğinize, evliyseniz muhabbetinizin artacağına, hastaysanız iyileşeceğinize yorulur. Ayrıca rüyada her türlü sebzede görülen beyazlık, sevince ve gönül huzuruna delalet eder. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.